Şu odanın içerisinde bir sürü güzellikler olsa arkadaşlar, bir sürü güzel eşyalar, şeyler olsa böyle. Sonra ışıklar kapalı olsa, böyle aslında ışık açıldığında bir sürü yazı, levha, manzara, belki birçok güzel böyle biblolar vesaire falan olacak içeride. Fakat ışığı kapalı tutarsan içerideki hiçbir güzelliği göremeyeceksin. Ta odadan çıkana kadar. Tam şöyle odanın çıkışında kapıdan tam çıkarken birisi dese ki ya şimdi ışıklar yandı, şu anahtar deliğinden içeriye bir bak dese ama bir daha içeriye giremeyeceksin. Şöyle dönse içeriye bir baksa şu güzellikleri sadece anahtar deliğinden görmek bile ona ızdırap verir değil mi? Ya ben aslında nasıl bir odanın içerisindeymişim ya. İşte arkadaşlar Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği imanda binler mehasin. Mehasin dediği güzellik. İmanda böyle binlerce güzellik var. Ama o odanın içerisinde daha odadan çıkmadan ışığı yakanlar ancak güzellikleri görebiliyor. Ya musibet ya. Güzellik olur mu? Ama bizim iman ettiğimiz şartlardan bir tanesi neydi? Hayrın ve şerrin yalnız Allah'tan olduğuna iman etmekti. Doğru mu? Şimdi o verdiyse, ondan geldiyse başımın üzerine koyacağım. Musibetse ayağımın altına koyacağım. Diyeceğim ki ya Rabbi sen gönderdin. O basamağa da basacağım. O beni ne yapacak? Bir kat daha, yani bir tık daha Cenab-ı Hakk'a ulaştıracak.